Prensesi ve Bezelye Tanesi.
Bir zamanlar bir prens yaşıyormuş. Bu prens gerçek bir prensesle evlenmek istiyormuş. Prens pek çok prensle tanışmış ama hiçbirini beğenmemiş. Prens bir gün tüm dünyayı dolaşmaya karar vermiş. Böylece gerçek bir prenses bulabilecekmiş. Dünyada birçok prenses vardır diye düşünmüş. Fakat hiçbiri prensin hayal ettiği gibi değilmiş. Prens hassas ve duyarlı birini arıyormuş. Böylece prens gerçek bir prenses bulamamış. Yalnız başına saraya dönmüş. Bir akşam çok şiddetli bir yağmur yağıyormuş. Birden sarayın kapısı sertçe çalınmış. Yaşlı kral kapıyı açmış. Kapıda genç bir kız varmış. Genç kız yağmurda yolda kaldığını söylemiş. Bir prenses olduğunu da belirtmiş. Prensin annesi kızı test etmek istemiş. Böylece gerçek prenses olup olmadığını anlayacakmış. Prensesin yatağına döşeğini kaldırmış. Altına bir bezelye tanesi koymuş. Yatağın üstüne de 20 kat döşek koydurmuş. Bu döşekler kuş tüyünden yapılmış. 20 kat kuş tüyü döşeğin üstünde kim olsa mışıl mışıl uyurmuş. Ertesi sabah kraliçe prensesin yanına gelmiş. Nasıl uyuduğunu sormuş. Prenses, bütün gece gözümü kırpmadım. Bunu söylemek istemezdim lakin yatak çok rahatsızdı. Sanki altında küçük sert bir şey vardı demiş. Kraliçe kızın gerçek prenses olduğunu anlamış. Tam oğlunun hayal ettiği gibi prensesmiş. Çünkü kız gerçek bir prensesin hassaslığına sahipmiş. 20 kat döşeğin altındaki bir bezelye tanesini hissetmiş. Bunu ancak gerçek bir prenses hissedermiş. Kraliçe hemen gidip bunu krala söylemiş. Prensi çağırmışlar ve olanları anlatmışlar. Prens, prensesi görünce çok beğenmiş. Prensesin kalbini kazanabilmek için her şeyi yapmış. Sonunda prens de prenses evlenmişler. Sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Bezelye tanesini hatıra olarak saklamışlar. Kraliyet Müzesi'nde sergilemişler.